Duyar gibiyim. Kamyona sığmıyor bu paralar. Görmüş olduğunuz çekici kamyondaki sürpriz oyuncak arabaları alalım. Şimşek McQueen ve arkadaşları bizi bekliyor. Burada da Batman kamyonu var, gördünüz mü? Şimşek McQueen mi en güzel, yoksa ortadaki sarı ve kırmızı araba mı? Yoksa en sondaki Batman arabası mı? Yükledikten sonra belki sürpriz oyuncaklar alabiliriz. Oyuncaklar alacağız. Aa, orada sarı ve yeşil bir kamyon gördüm. Musa, bugün neler yapacağız?
Para toplama yarışı.
Aa, yerde bir sürü para var. Bu paraları oyuncak kepçelere mi bırakacağız? Oyuncak kepçelere bıraktıktan sonra bu görmüş olduğunuz kamyonda yerdeki bütün paraları toplayacağız. Bakalım oyuncak kepçemiz yerde ne kadar para toplayacak? Bakalım bu topladığımız paralar ile hangi oyuncakları alacağız?
Nope.
Siz bu paralarla hangi oyuncakları almak isterdiniz çocuklar? Hadi bakalım paraları toplamaya devam edelim. Oyuncak kepçemiz yerde görünen bütün paraları oyuncak kamyonuna yüklüyor. Yükledikten sonra belki sürpriz oyuncaklar alabiliriz. Evet, burada bir taşıyıcı kamyon ve üstünde Şimşek McQueen ve arkadaşları vardı.
Wow.
Gördünüz mü? Hadi bakalım paraları toplamaya devam edelim. Bakalım ne kadar para toplayacağız. Peki çocuklar, bu paraları topladığınızda hangi oyuncakları almak isterdiniz? Hadi söyleyin bakalım. Çok güzel, bir sürü paramız oldu ama yerde daha da çok paralarımız var. Kepçemiz gidiyor. Aa, yine bir paraya denk geldik. Bir sürü para ve minik oyuncak arabalar var. Hadi onu da toplayalım. Kepçemize bırakalım, aman düşmesin. Aman düşmesin. Orada bir sürü para var. Kamyon kasamız bütün bu yerde görmüş olduğunuz paraları taşıyabilecek mi? Yine bir para ve yanında minik bir araba var, gördünüz mü? Çok güzel. Toplamaya devam edelim. Arkadaşlar, bu ve bunun gibi hiçbir yerde görmediğiniz oyuncak videolarını ve eğlenceli videoların devamını istiyorsanız hemen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bakalım ne kadar paramız oldu. Kamyon taşıyabilecek mi bu paraları? Aa, yine bir paraya denk geldik. Yerde bir sürü para var. Bu paralarla hangi oyuncakları alalım? Hadi bakalım. Aa, orada sarı ve yeşil bir kamyon gördüm. Ona da mı para yükleyeceğiz acaba? Bu paralar oyuncak kamyonuna sığmayacak sanki. Eğer paralar sığmazsa başka kamyonlara yükleyebiliriz. Bakalım bu kamyondaki paralarla hangi oyuncakları alacağız? Çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz çocuklar? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Kamyona sığmıyor bu paralar. Evet. Onu da yerleştirdik. Bakalım. Aa, daha bir sürü para varmış. Kepçemiz geldi. Hadi topla bakalım. Hadi topla bakalım. Sizin bu kadar paranız olsaydı ne yapardınız çocuklar? Hadi söyleyin bakalım. Aa, düştü.
No!
Kepçe çok yoruldu. Artık oyuncak paraları toplayamıyor. Gerçi oyuncak paraları toplasa da kamyonda da yer kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Çocuklar, sizin bu şekilde büyük kepçeniz ve büyük kamyonunuz var mı? Hadi bakalım, toplamaya devam edelim. Evet, kepçemiz toplamaya devam ediyor. Hadi devam edelim. Kamyonumuzda yer kalmadı. Nasıl yapacağız bunu ya?
Baba, ben devam ediyorum. Bakalım kamyonumuz sığacak mı? Buradaki paraları topladıktan sonra çok güzel oyuncaklar almak istiyorum.
Evet oğlum. Buradaki paralarla sana bir sürü oyuncak alacağım. Bakalım arkadaşların bu paralarda hangi oyuncakları alacak? Aa, yeşil arabaya dikkat et, tamam mı? Onu alma.
Tamam baba.
Hadi bakalım devam edelim. Evet. Aa, 200 TL'miz düştü. Dikkat edelim. Paralarımızı kaybetmeyelim. O paralarla çok güzel oyuncaklar alacağız. Evet. Son bir paramız kaldı sanki.
Yes!
Son paramız. Son paramızı alalım ve görmüş olduğunuz çekici kamyondaki sürpriz oyuncak arabaları alalım. Şimşek McQueen ve arkadaşları bizi bekliyor. Harika. Sarı ve yeşil kamyonumuzun da kasası açık kalmış. Belki paralarımız sığmaz da yardıma gelir. Teşekkürler küçük kamyon. Hadi devam edelim. Aa, paralarımız yere düştü. Aman Allah'ım, sakın kaybolmasın.
Onu da attık. Aa, yine düştü. Aman Allah'ım. Kamyonda yer kalmadığı için paralar yere saçılıyor. Gördünüz mü? Evet, onu da aldık. Yerde kalan diğer paralarımızı da toplayalım. Şimşek McQueen ve arkadaşları bizi bekliyor. Evet, onu da bırak. Ha! Kepçenin önüne bir tane araba denk geldi. Aman. Dikkatli olalım. Arabalara zarar vermeyelim. Onlar bizim için çok önemli. Çocuklar, sizin böyle küçük mini arabalarınız var mı? Varsa peki hangi renk? Hangi renk olduğunu bana söyler misiniz? Burada çok farklı renklerde oyuncak arabalar var. Sizin en çok sevdiğiniz arabalar hangisi? Evet, kasamız doluyor. Bir kamyon kasası paramız oldu. Bu paralarla şimdi harika oyuncaklar alabiliriz. Şimşek McQueen ve arkadaşlarını mı almak istersiniz yoksa sizin hayalinizdeki araba hangisi? En çok sevdiğiniz oyuncak araba hangisi çocuklar? Bize söyler misiniz? Evet, doldurduk şimdi. Kamyon çok ağırlaşmış. Bir sürü para oldu. Çok ağır gidiyor. Evet, dikkat edelim, paraları düşürmeyelim. Bir kamyon dolusu paramız oldu. Burada bir sürü para var. Evet, çekici kamyonumuzun yanına gelelim.
Bunu da soruyor.
Baksanıza burada ne kadar para oldu sizce? Buradaki oyuncak arabaları alacağız şimdi. Şimşek McQueen ve arkadaşları. En arkada da Batman kamyonu var, gördünüz mü? Şimşek McQueen mi en güzel yoksa ortadaki sarı ve kırmızı araba mı? Yoksa en sondaki Batman arabası mı? Hadi karar verin. Harika görünüyor. Kırmızı bir Şimşek McQueen, sarı bir pick-up diyelim buna ve en önde Şimşek McQueen. Hiçbir yerde görmediğiniz ve daha çok sürpriz oyuncaklar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.